Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda Berat var. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Uzun zamandır Berat'la video çekmiyorduk ve bugün hani bir ilke değildi aslında. Uzun zamandır yapmadığım şeye bir imza atalım dedim ve Berat'la video çekmeye karar <laughs> verdik.
Evet abi, bayağıdır çekmiyorduk.
Müsait bir zamanımıza denk geldi ve beraber şu an Berat'la video çekiyoruz. Her neyse, konumuz bu değil. Video girmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya da eğer güzel... Berat az önce öyle mi konuştum kanka?
Yani bir tık.
Ha, neyse. Bu videoya özel arkadaşlar bir çekiliş...
Biraz daha var.
Bu videoya özel arkadaşlar bir çekilişimiz var bu arada. Şu an envanterimde gördüğünüz bir Diamond Dog'u sizlere vereceğim bu video özel. O yüzden alttaki yorumlar kısmından arkadaşlar Grow ID ve World Name'imizi belirtmeyi unutmayın. Ama en önemlisi bu videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Her neyse.
Bildirimleri de açın abi.
Aynen, bildirimleri de açmayı unutmayın bu arada. Bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ben yakın zamanda ban yedim. Berat da ban yedi ama Berat sen galiba yemedin banı galiba. Ben yedim.
Yok, ben çok önceden yedim.
Sen çok önceden yedin. Yani ben Sarhoş Berat hesabı maçında sen yemiştin galiba değil mi?
Aynen.
Ha, o zaman yemişti.
Bayağı oluyor ben yedim.
Ben de geçtiğimiz günlerde arkadaşlar biliyorsunuz 4-5 gün önce ban yedim. Ve <clears throat> hesabımı bir izleyicimden aldım. Bu arada hesap satın almak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında growoyun var. Bu arada Ace Game açıklama kısmında da arkadaşlar kasino linkimiz var. Çok fazla reklam koydum ama yani çok fazla şey yapıyorum, duyuru yapıyorum ama açıklama kısmında hem kasino linkimiz var. Dilerseniz kasinoda katlayabilirsiniz. Ace Open 55'miş. Gidip kasinomuzda katlayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz de growoyun'dan hesap veya World Diamond Talk satın alabilirsiniz. Her neyse. Biliyorsunuz ben hesabımı yeni aldım ve hesabım 45 level. Hesabımda herhangi bir şey yok. Biliyorsunuz ben yayınlara çekiliş falan yapıyorum. Güzel bir item almak istiyorum birkaç tane. Onun dışında biraz da envanterimi büyütmek istiyorum ve kendime ufak bir world yapmak istiyorum Berat. Böyle donation'lı falan, split'li falan bir world yapmak istiyorum.
Tamam abi, bütçen ne kadar peki?
Aslında bütçemi arttırabilirim. Bekle, ben bir bütçemi arttırıp geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Oğuz'un yanına gidiyorum. Bekle dur. Burada bekle. Oğuz nerede? growoyun Discord'undaymış. Gel growoyun Discord'una gel. Orada da değilmiş. Nerede bu ama?
I feel like I, yeah.
Dur. growoyun Discord'undayım. Alo Oğuz. Şu an videodayım. Neredesin? Berat Broof World'üne gelsene. Şuradaki insanları banlayayım mı? Kanka bana bir 2-3 2 DL versene. Oğuz. 2 DL. At at. Amına koyayım Berat al. Neyse ben Berat'tan alırım. Teşekkür ederim kanka, sağ olasın.
Kaç?
Hadi görüşürüz. Sen ne kalsın Berat? Bana git bir tane world al, tamam mı?
Word mu alayım sana?
Aynen, bir tane world al bana.
Tamam alayım.
Sen world'ü ayarla, ben de o sıra şey yapayım. Envanterimi birkaç şey alayım, bir de envanterimi büyüteyim, olur mu?
Tamam peki.
Okey, tamamdır. Bu arada arkadaşlar çok fazla biliyorum yorum gelecek. İşte abi ban yiyeceksin bir daha, niye kendini böyle şey yapıyorsun? Yani ban yemem direkt ya, ban yemiyorum ama 2-3 ay sonra ban yiyeceğim için hani olsun hesap yani zaten giden gidiyor arkadaşlar. Pek de artık gideni de umursamadığım için takmıyorum yani. Hemen şuradan bir check diyelim. Okey, 240k gems var. How much diyelim hemen. Adam zaten 170 lira satıyormuş lan, GG. Ucuz.
Aldım ben orada.
Aldın mı? Tamamdır, geleceğim şimdi. Bir tane şey al kanka, Word name isim değiştirme al Berat.
Okey.
Abi hadi adamı bekliyorum. Adamı bekliyorum 2 saattir. Bu arada bu adamın tipi şeye benziyor lan, YouTuber'a benziyor. Bir tane YouTuber var Peter. Bir tane YouTuber vardı Mr.
YouTuber'a mı benziyor?
Amos mu ne öyle bir şey. 70 istemişti galiba, 170 VL istemişti aynen. Abi 72 diyor ya. 71 amına. Niye 72? SG.
Abi bir VL pazarlık mı yapıyorsun adamla cidden şu an? Aldım ben Word değiştirmede aldım.
Bir VL vallahi kar yaptım kanka. Hiç de umurumda değil vallahi.
Bir VL profit. Oha çüş. Ne yapsın ya sen?
Okey tamamdır arkadaşı banladık. Oğlum bu arada adamı 2 DL verdim sandım Berat, bir an korktum biliyor musun?
Ne aldın ki sen şu an?
Gems aldım kanka. Envanterimi büyüteceğim.
Benim bile küçük lan envanterim.
Cidden mi? Ama ben yayın açacağım için.
Yani dur bakayım. 206 tane slotum varmış.
Gel sana da vereyim.
Küçük değilmiş aslında o kadar. Cidden mi?
Gel vereyim aynen.
Öyle. Word name ne?
Oraya bekle, MSG yazdım gel. 130k gemsim oldu. Şuradan biraz çok hafif daha alayım. Diğerlerini sana vereyim gel. Ulan şuradan bir ucundan şöyle. Oh, hepsini aldım. Gel Berat.
Kullanan.
185k gemsim var. Oradan şu an kaç k gemsim var?
Setim nasıl? 5.
Tamam. Git oradan diğer taraftan gir. Al bunları.
Hop. Of çok güzel lan. Çok rahatlatıcı. Hop hop. Tamam. Aldım. Yükseliyor şu an.
Kaç oldu?
Büyütelim abi envanterimizi.
Ben de envanterimi büyüteceğim şimdi.
54K oldu.
Güzel.
49K aldım.
Bu arada arkadaşlar bunları nasıl yapıyor? Yani bu gemsleri böyle bir arada nasıl topluyorsanız arkadaşlar onun hakkında da bir video gelebilir aslında. Belki onun hakkında da video çekebilirim. Dur bakayım. Player items şuradan hemen alalım. Bu çocuk 45 level yapmış hesabı ama nasıl 45 level yapmış aklıma ermiyor kanka. Hesapta hiç slot yok yani. Nasıl 45 level olmuş bilmiyorum. He, aslında biliyorum. Sen de benim bildiğim şeye mi güldün Berat?
Bilmiyorum.
Bot hesap büyük ihtimal.
Dur ben sana attığım şeyleri giysene.
Okey. Bakayım ne kadar büyüdü.
Attığım şeyleri giy sana. Valentine set yap.
Yani bu kadar yeter aslında benim şey için de. Bir tane daha alayım şöyle. 25k. Tamam 41k kaldı. Son olarak 29k alayım, zaten daha fazla yükseltemeyeceğim. 12k gemsim kaldı. Tamamdır okey. İyi lan envanterin bayağı büyüdü lan Berat. Bence bana bu kadar yeter.
Benim aslında bayağı büyüktü. Dolandırdım seni ya.
Cidden büyük müydü lan envanterin?
Kanka 45K gemle sadece bir kere büyütebildim envanterimi. <laughs>
Ciddi misin?
Evet.
Amına koyayım Berat. Benim envanterim hiç büyümüyordu. Neyse sıkıntı yok. Aldı mı World'ü Berat?
Aldım aldım gel. Word'un ismi SYT. Dur mesaj atayım ya.
At. Change adres aldın mı?
Aldım aldım.
Okey. Kaç VL'den kaldı kanka?
Birazcık boktan olabilir ama.
Kaç VL kaldı?
Bakayım.
Not bad lan bu arada.
45 VL'm var.
Trade gel.
Güzel mi Word?
Yani güzel, fena değil. Kanka burası kaç VL verdin bir daha söyle.
140.
140 mı?
Evet.
Berat çok pahalı oğlum.
Kanka uğraşmak istemedim ya. Biri bu arada dirt atmış.
Oğlum burası nasıl 140 Berat?
Kanka bilmem.
50 VL'lik world lan. 50 VL'den daha ucuz abi.
Yok lan abartma, o kadar kötü değil ya.
Yani not bad ya, sıkıntı yok. Neyse. Şeye gel.
Aa bu arada dirt atmışlar.
Trade gel, trade gel, trade gel.
Kanka bir şey var orada. Ha alsana onu.
Alamıyorum ki, full envanterim. Dur trash'ıyım. Ay, envanterde recycle bile yok ya. Trash var amına.
<laughs> Oyuna 1 dolar çekince geliyor kanka.
Gel trade. Yok kanka, Growoyun'a yatırmayı tercih ederim.
Ama siz Growtopia'dan çekmeyin arkadaşlar. Growoyun'dan çekin.
Growoyun'a yatırmayı tercih ederim bro.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Bir yere bir şeyler droplamış herkes, dur. Alayım şunu da.
Niye bunu yapmış ki adam amına?
Word'u satamasın diye. En uyuz olduğum oyuncu tipi ya. Dur gel.
Trade'deyim kanka.
Dünyanın en boktan world'ü artık senin. Trade gel.
VL'leri de versene.
Vereyim kanka. 195 VL almıştım orada bu arada.
Değil mi?
Yok lan Allah Allah geç.
Okey. Şimdi şöyle yapacağız. Birkaç şey alalım Berat bu world'e. Donation box'lar işte ne bileyim. Bunlar buralar nereye gidiyor? Parkura gidiyormuş. Parkurun.
Hangi VL ile alayım kanka?
Tamam ben sana şey yapacağım, getireceğim böyle de. Parkurun üstünde farm yeri var. Dünyanın en saçma world design'ı olabilir bu arada. Neyse sıkıntı yok ya. Berat cidden 100 kaç VL verdin kanka buraya?
Farm yapar.
Çok pahalı para vermişsin kanka.
Farm yaparsın kanka.
Hayır kendimi avutmaya çalışıyorum da amına çok fazla verdim.
Gel al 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 al. Gel gel tamam sus al. Farm yap işte. Envanterini büyütürsün kastığın gemlerle.
Neyse ben gideyim. Her neyse arkadaşlar videomuz sonuna gelelim. Bu video özel bir Diamond Lock çekişimiz var bu arada. Bu arada yani World'de şuralara...
Abi bir Diamond Lock ne? Noob musun? 10 Diamond Lock yapsana şunu.
Hayır hayır, her videoda bir Diamond Lock, her videoda, her videoda.
Fucking
Şimdi bu videoda bir Diamond Lock, 10 Diamond Lock yaparsam.
5 yap 5. 5. Tamam ben vereceğim 4 Diamond onu 5 yap.
Tamam okey. Bu video özel o zaman 5 Diamond Lock çekilişimiz var arkadaşlar. Diğer 3 Diamond Lock'u Berat verecek. Bende 2 Diamond Lock var zaten. Yani her video özel artık Diamond Lock çekilişi yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirimleri açmanız ve videonun yorumlar kısmına Grow ID ve World Name yazmanız olacak.
Bilemem.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.